Merhabalar Huriye Hanım, nasılsınız?
Merhabalar Zeynep Hanım, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de iyiyiz. Öncelikle Sektör Özel programına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve Huriye Hanım, sektörümüzden vermiş olduğumuz hizmetlerden bahsetmeden önce de ekran başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmakla başlayalım. Bu sektöre girişinizi merak ediyoruz ve hikayenizi yine sizlerden dinleyelim.
Sektöre girişim bir inşaat firmasının daire satışlarını bana vermesiyle başladık. Sonrasında arada yine farklı bir işlere girdim ama ben 1-2 yıl sonra düşündüm ki evet <clears throat> benim yapmam gereken iş buymuş dedim. O şekilde girdim.
Evet, tam da kendinize göre bir iş buldum dediniz.
Teşekkür ederim.
Ve Aralık ayında kuruldu değil mi?
Evet.
2019'un Aralık ayında.
Aralık başında açtık. İşte yaklaşık 6 aydır bu şekilde devam ediyoruz, hızlı bir şekilde.
Evet, ismimiz Gönen Gayrimenkul. Şu anda Balıkesir Gönen'deyiz bu arada. Peki, biraz hizmetlerden bahsedelim. Huriye Hanım, neler yapıyorsunuz burada?
Neler yapıyorum? Öncelikle Gönen'de, merkezde daire, dükkan satışlarında yardımcı oluyoruz. Ama bunun haricinde bende bir şey var. Ben köyü çok sevdiğim için köy eviydi, arsasıydı, tarlasıydı.
Hı hı.
Bunlar benim için daha güzel.
Evet.
Büyük yatırım yapmak isteyenler de büyük bir şehrimizde 15.000 dönümlük, dönüm fiyatı 9.000 TL olan çok büyük bir yatırımı da sundum şu an bir firmaya.
Çok güzel.
Ondan güzel haber bekliyorum inşallah.
İnşallah.
Öyle ilerliyoruz. Ben küçük düşünüyordum ama çevremdeki herkes bana dediler ki küçük düşünme.
Hı hı.
Sen ilerleyebilirsin, ilerliyorsun dediler.
Aynen.
O yüzden öyle o şekilde biraz bir şeyler spontan gelişiyor artık.
Çok güzel.
<laughs>
Güzel bir açılışla zaten Gönen'e geldik, açıldık ve şu anda da gayet iyi durumdayız.
Evet. Çok şükür. Yani şöyle ki günlük geçtiğimiz haftada 4 daire tapu şeyimiz var, satışımız var bir günde. Bir günde yine geçtiğimiz haftadan bahsediyorum. 3 arsa, 4-5 daire şeklinde.
Hı hı.
Çok güzel gidiyor biliyorsunuz, şeyler düşük, faiz oranı çok düşük.
Krediler de düştü, evet.
Yani bir yıl ödeme olmadığı için dairede şu an herkes alıyorsunuz, bir sene sonra ödemeye başlıyorsunuz.
Hı hı. Süper. Bunu da izleyicilerimize duyurmuş olduk yine buradan.
Evet, evet. Tabii tabii.
Hem kredi faizleri düştü hem de bir yıl sonra ödemeye başlıyoruz.
Bence biraz bir sene ve 15 yıla 15 yıla bölünebiliyor. Bu yüzden yani daire almayacağım diyen insanlar bile şu an daire alıyor. Yetiştirmiyoruz. Gelen beğeniyor ve gidip alıyor, şey yapıyor, sözleşmesini yapıyor, gidiyor.
Çok güzel. Peki, biraz bölgeyi de tanıtmanızı isteyeceğim Huriye Hanım. Şu anda hangi bölgelere bakıyorsunuz? Gönen'de nereleri öneriyorsunuz yatırımcılara?
Nereye bakıyorum? Gönen merkez, köyler, 89 köyümüz var. 89 köyümüzün hepsine bakıyoruz. Onun haricinde yazlık, işte Denizkent'ti, Erdek'ti falan. Bunlar da yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bunun yanı sıra Balıkesir, Edremit Yani yavaş yavaş daha da ilerliyoruz. Şu an kendi çapımda tek olduğum için ancak bu kadar yetiştirebiliyorum.
Hı hı.
İnanıyorum ki ekip biraz daha çoğaldığında bayağı bir açılırız ki her yere bir şey istiyorum zaten, bayi istiyorum.
Şu an Erdek Edremit'e kadar gittiğinizi söylediniz.
Tabii tabii. Edremit, Edremit ofisler işte.
Çok güzel.
Daireler şeklinde falan.
Hı hı. Peki Gönen bölgesini biraz anlatırsanız bize.
Gönen bölgesini anlatırsak, Gönen çok güzel bir yer. Yeşilin her tonunu görebileceğiniz köyler var. Ben her gittiğim köyde çok farklı şeyler yaşıyorum. Bir bakıyorum hani buradaki bu yeşil o köye gittiğimde daha başka bir hal almış.
Hı hı.
Gökkuşağı diyorum ya. Ben Gönen'e çok güzel bir gökkuşağı diyorum. Her rengi güzel bir şekilde görebildiğimiz. Gönen güzel kaplıcasıyla meşhuruz. Ve şeyimiz, suyumuz benim emlaktan önceki işim kaplıcalarda olduğu için
Evet. O deneyiminiz de var bu arada.
suyumuz Türkiye'de, pardon dünyada ikinci olarak geçiyor kalitesinden dolayı. İltihaplı romatizma hariç her şeye yaradığını biliyoruz. Ve bunun yanı sıra Dağlıcamız var. İğne oyamız çok meşhur.
Hı hı.
Peynirimiz ona keza öyle. Gönen güzel yaşanası bir yer ya.
Evet. Şu anda maliyetler de çok fazla değil sanırım, değil mi yine?
Hayır, hayır, hayır değil. Gayet yani ya yaşanılabilir. Çok cüzi paralarla yaşanılabilir. Kendim tabii tabii.
Her bütçeye uygun.
Yani şöyle söyleyeyim, 6 bin liradan 7 bin liradan başlayan tarlalarımız var.
Çok güzel. Bedava diyeceğiz neredeyse <laughs> artık.
Evet, <laughs> evet.
Peki biraz Gönen Gayrimenkul'ün kalitesinden, hizmet kalitesinden bahsedersek neler söyleyeceksiniz? Dikkat ettiğiniz birkaç unsur var. Röportajdan önce de yine sohbet etme şansımız oldu Huriye Hanım. İş politikanızı biraz anlatırsanız bize.
Tabii. Bir kere her şeyden önce şeffaf. Şeffaflık benim için çok önemli. Bu bana yeri getiren satıcıda da alıcıda da az önce de konuştuğumuz gibi yani şey istemiyorum. Müşteri, pardon, satıcı. Aslında yani bunları hani bu şekilde adlandırmak benim hoşuma gitmiyor. Daha çok misafirlerim diyorum ben hepsine.
Evet.
Misafirlerim bana gelip verdikleri fiyatta, örnek veriyorum 100.000 TL, üstüne kaça satarsan sat şey var maalesef, bu çok çirkin oluyor, yani kötü oluyor ama ben şundayım.
Hı hı.
100.000 TL ise 100.000 lira olarak ilana girilsin. Alıcı ve satıcı karşı karşıya getirilsin.
En önemlisi.
Çok güzel. 100.000 liralık yeri isterse satıcımız 80.000 TL'ye versin. Benim için bunlar hiç önemli değil.
Pazarlıklarını onlar yapsın diyorsun.
Yani ben sadece ortalarında hakem oluyorum. İş bitiminde her iki taraftan da %2 şeklinde komisyonumu alıyorum. Her şey şeffaf.
Evet.
Her şey şeffaf.
En önemlisi bu.
Tabii ki de.
Prosedürüne uygun yapıyoruz. Zaten önce gezilmesi gereken, görülmesi gereken yerler görüp keşifler yapıldıktan sonra eminsek buraya oturuyoruz, pazarlığımızı yapıyoruz.
Evet.
Peki yeni projeler düşünüyor musunuz? Neler bekliyor sizleri Huriye Hanım?
Yeni projeler tabii ki de düşünüyorum. Az önce de arada kaçtı gibi.
Hı hı.
İşte Bandırma.
Biga. Yani böyle büyük yerlere.
Çanakkale'ye kadar gideceğiz.
İşte Erdek'ti, Çanakkale, kızımdan dolayı İzmir. İzmir istiyorum özellikle.
Hı hı. Evet, çok yakın zaten.
Tabii tabii. Ya ona zaten aşılamaya çalışıyorum şu an bunu. Sevdirmeye çalışıyorum ki o da seviyor sağ olsun. Öyle, öyle yani ilerlemeyi düşünüyorum. Olduğum yerde kalmak istemiyorum.
Güzel. Aynen öyle. Başarılar diliyoruz sizlere o zaman. Peki yatırımcılara neler söylemek istiyorsunuz Huriye Hanım programı kapatmadan önce?
Yatırım yapmak için geç kalmayın. Gönen'i tercih edin diyorum.
Evet. Bu arada kredi düşüklükleri ne zamana kadar hani var biliyor musunuz?
Onlarla ilgili bir bilgi yok. Biraz daha devam edecek ama herkes bence biraz elini çabuk tutmalı.
Evet, fırsat bu fırsat deyip biraz hızlı davranmalıyız.
Evet.
Tabii Gönen ve bölgesi için, çevresi için de düşünenlere Gönen Gayrimenkul'ü önerelim. Aşağıda zaten telefon numaralarınız geçecek. Yine oradan da sizinle irtibata geçtiklerinde siz zaten gerekli yardımı yapacaksınızdır onlara. Teşekkür ediyoruz Huriye Hanım sizlere.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar programımıza hoş geldiniz diyelim ve bir başka programda da görüşmek üzere.
İnşallah diyorum.